Evet, Tayland'ın meşhur marketlerinden birine geldik. Burası eşya satıyor. Böyle süslü püslü. Bu her yerde görebilirsiniz bunlardan. Bu taraf ikiye bölmüşler. Burası da Food Market diye geçiyor. Food Market inanılmaz değişik sokak lezzetleri sunuyor size. Seçenek o kadar çok ki hani ne yemek istediğinize bağlı tamamen. Biraz böyle şaşırıyorsunuz. Çok alışık olduğumuz yemekler değil. Thai food diye geçiyor. Baharatlı, domuz çok kullanıyorlar. Şöyle biz ne istedik? Fried rice with shrimp istedik. 60 baht. Yani 50 liraya bir tabak böyle karidesli pilav yiyeceğiz. Böyle her çeşit yemek bulmanız mümkün. Değişik tatlılar var, sushi'ler var, balıklar var. Soslu yemekler çok ağırlıkta. Çorbaları meşhur. Tom yum çorbaları var mesela. Çok meşhur bir çorba. Meyveler var. Tavuklar var bütün. Evet. Güzel bir yer.